Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Stake'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. VPN kullanarak girebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ama çok güzel bir site. Çok fena bonusları vesaire var. Yarışları var, haftalıkları, günlükleri, aylıkları. Hatta post monthly diye bir şey var. Aylık daha gelmeden size ödül falan veriyor. Yani en çok dağıtan kumar sitesi diyebilirim size. Burada zaten görüyorsunuz gün haftalık 75 bin dolarlık raffle'lar var ve Türk birini kazandığını da gördüm. Günlük 100 bin dolarlık race, yarışlar vesaire var ve Pragmatic'in dropları, winleri vesaire var. Girip bakabilirsiniz. Diğer sitelere nazaran en çok dağıtan site bu abi. Siz de girip bakabilirsiniz. Wallet'a geldiğinizde yükleme yeri geliyor. Burada deposit kısmı. Bütün coinlerde yükleme var. Gördüğünüz gibi hepsinde var. Onun dışında coin'iniz yoksa bile buradan buy crypto diyerek alabiliyorsunuz. Withdraw kısmı da var. Gene kripto üzerinden alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, en çok oynanan oyunlardan biri rad maxx, Hexo Gaming'in oyunu. Girdim, sizin için oynayacağım. Bir önceki kanala da yükledim aslında bu videoyu. Abi iki kanalda takip ediyorsanız ne güzel sizin için. Geçen video kanalda kaybettim ama geçen kanalda kaybettiğimin hırsına kapılıp burada kaybetmemem gerekiyor. 5600'e başladım.
Senin kafanı sikeyim.
Hadi oğlum. Geçen videoda oynamam, yani bir önceki kanalda oynamam daha iyi çünkü şu an oyunu öğrendim. Abi şu kediler var ya, kediler. Amına koyayım, ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Şunun muhabbetini anlayamadım. Yarak gibi bir sağ bir sol gösteriyor. Bu zaten sadece white çıkartıyor. Hani white çıkaracaksa niye animasyon koyuyor ona hiçbir fikrim yok. Yani buradan başka bir yarrak çıkmıyor. 20 spinden fazla satın aldım. Buradan hani bir şey çıkmıyor. Onun dışında şu kediler birleşik olmazsa ödemeyecek. Zaten söylemiştim size ve şu an moralim bozuldu çünkü belli ki ödemeyecek ya. Böyle oyunlar seviyorum yani. Oo. Oğlum yakın atsan o güzel aslında. Böyle oyunları seviyorum aslında, az önce iki kere söyledim, üçüncü kez <laughs> söylüyorum ama. Çünkü çıp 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 şeyler yapıyor ya abi. Hani bu bayağı ödeyecekmiş gibi hissettiriyor mesela 5 lira 5 lira 10 lira bak. Oo. Güzel. Güzel bak. Burada bir şeyler olabilir. Bak bu oyunda bir şeyler olabilir. Bak hani şey de atıyor. Bak burada ödeyebilir. 6000 mi dedi o? 6000 mi dedi? Ananı sikim 600 demiş. Ananı sikeyim. Oğlum bu sefer hiç kırmızı renk göstermedi lan. Oğlum bir şey at lan. Ananı sikeyim, hiç atmadı bu sefer de. Şu bir şey öder mi? Yok abi, hiçbir yerle birleşmiyor ki amına koyayım. 9000 ödedi. 7200 devam.
Abi çok yorgunum vallahi, 50 tane falan Red Bull içtim amına koyayım. 2 tane video çekeceğim diye. Acayip yorgunum. Bir önceki kanaldan katladım, 300 bini yediğim için yorgunum. Yani yerken bayağı takıldım amına koyayım anlayacağınız. Çok yorgunum o yüzden. Şu anda o yediğim paralar çıkarmaya kumara girdik. Ananı sikeyim ya. Abi çok güzel semboller attı ama amına koyayım kedi yok. Şu anda bir şey ödeyebilir misin? Abi bak şu an bayağı bir kedi var yan yana. Oğlum kedileri seviyorum. Bak benim de kedim vardı amına koyayım ya. Hadi kedim be. 1200 orada bir şeyler yaptı. Bir tane daha lazım kedi şuraya bir yere ya. Yok abi. Kötü şu an durumlar. Son spine gireceğiz. Atmazsa şuralara bir yerlere kedi. Belli ki ödemeyecek. Yok abi atmadı ama şu white bir şey yapar mı bu white? 1300 yaparmış. Bir şey de yapmazmış. 5000 ödedi. 7200 almıştık zaten. Üstüne gidiyorum 8000 lirayla devam. Başlangıçta verse güzel olacak amına koyayım ama vermiyor işte. Sik kafalı. Of. Of şuralar kedi olacak. Amına koyayım işte o zaman gir sahibinde ne ya. Yok abi. Devam. Arkadaşlar şöyle bir şey yapar mı bu? Yok yapmıyormuş. Yapsaydı bayağı iyi olurdu.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Yani hata bende çünkü bir önceki kanalımdaki bu video, bu slot oyunu da zaten kaybetmiştim. Ananı sikeyim cümle bile kuramıyorum. O kadar götümü sikmiş gibi hissediyorum ki anlatamam size. Yani zaten sikmişti amına koyayım. Zorlamaya gerek mi vardı anlamadım ama devam amına koyayım. Devam. Bir potansiyel gördüm ya. Potansiyel görmesem asla. Abi şuraya bir şeyler at bak şuraya şu kısma. Şu kısma kedi istiyorum amına koyayım.
Evet arkadaşlar, kendi bir önceki kanalımda da bayağı suskunluk, durgunluk bir video olmuştu. Çünkü dünyanın en boktan slotunu seçmişiz. Lütfen ve lütfen yorum kısmına bana öyle bir slot önerin ki en azından kaybettikten sonra keyif alayım. Bu ne yarak slot? Bunu niye oynuyorsunuz amına koyayım? Bu şu an en popüler slotlar arasında. Her neyse, teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.